Merhaba, bugün size yansıma kanunlarını e, gösteren bir deney uygulayacağım. E, burada amaç e, yansıma kanunlarını gözlemlemek. E, bunun için e, şu düzeneyi kuruyoruz. Hamurla e, aynayı sabitliyoruz. Açı ölçeri tam doksan derece olacak şekilde kağıda e, dik bir şekilde e, kale kağıda dik bir şekilde e, kalemle çizdikten sonra e, bildiğiniz bu kırtasiyelerdeki lazerlerden e, bir tanesinden şöyle aynaya yans aynadan yansıyarak yansıma kanunlarını gözlemliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunu dik bir şekilde tutunca dik bir şekilde geliyor. Daha sonrasında böyle yana doğru kaydırdığımızda ise gittikçe yana gidiyor. Gördüğünüz gibi. Eğer doksan derece gidiyorsa doksan derece gidiyor. Eğer elli derece gidiyorsa elli derece e, geri gidiyor. Bu şekilde yansıma kanunlarını da gözlemlemiş oluyoruz.